Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle bir bakalım istiyorum. Aklımızdaki kişi bizlere neler anlatmak isteyecek, neler söyleyecek? Şöyle bir değerlendirelim. Biliyorsunuz ki açılımlarımız kolektif açılım. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı geri evrene iade edebiliyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Biliyorsunuz ki dünkü videomuzda bir çekiliş başlattık. Yorumlara sabitleyeceğimiz, bu yoruma da sabitleyeceğim keza. Sayfayı takibe alan, son videonun altına bizden geldiğini söyleyerek çekilişe katılıyorum diyen herkes Ercan Bey'den alacağı iki kişi kura sonucunda alacağı çekiliş hakkıyla bir sorunuza ses kaydıyla cevap kendisi verecek sizlere. Kendisi de zaten tarot yorumcumuz. Uzun zamandır bizlerle çalışan, bizlerin teşviğiyle kendine yön bulan bir arkadaşımız. Bu yüzden desteklerinizi iletirseniz başta beni, daha sonra da onu mutlu etmiş olursunuz. Evet canlarım. Şöyle bir aklımızdaki kişiye sizlerle bir bakalım istiyorum. Anın enerjilerinde bizlere neler söyleyecek. Bu arada zamansız zamana niyetliyimdir ve illa abone olmanıza gerek yok benim kanalımda. Eğer denk geldiyseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Bizler tabii ki emeğimize saygı duymanızı bekliyoruz. Yanımızda olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Haydi bir seçelim mi ilk önce? Aklımızdaki kişinin isminde bu açılımımızda hangi harfler olabilir? Olmak zorunda mı? Tabii ki değil. Harf çıkmazsa da açılımımızdan uyumlandığınız takdirde sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz hayatınıza. Haydi bakalım. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu açılımımızın harfleri. Fransa'nın F'si, Bursa'nın B'si, O veya Ö harfi, Hakkari'nin H'si, Manisa'nın M'si, Ve G veya yumuşak G harfi. Evet canlarım. Adında veya soyadında varsa sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Yoksa da açılımımızı dinleyip kendi hikayenize uyanı alabilirsiniz. Öncelikle haydi bakalım. Ben en doğru kanaldan en doğru bilgileri almayı niyet ederek bütünün hayrına olmasını niyet ediyorum ve açılımıma sizlerle başlıyorum canlarım. Bu arada herkese hayırlı cumalar. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Öncelikle aklınızdaki kişinin söylemek isteyip de söyleyemediği neler varmış? Huzur ve mutluluk çok fazla huzur ve mutluluğa hasret kaldı. Artık huzurlu ve mutlu bir sürece girmek istediği. Çünkü kendini çok fazla boşlukta hissediyor. Bu zamana kadar sıkıntı yaşamasının en büyük nedeni çevrenin etkisiymiş. Senin onu aslında çok fazla fedakarlık yaptığını, çok farkına varan ama kendisi ruhsal çöküntü içerisinde ilerleyen bir gündem içerisinde. Şu anda gündeminde maddi telaşeler var, bunlarla uğraşıyorum. Senin sadakat ve güvenini de kaybettim. Artık harekete geçip bir şeyleri oldurmam lazım. Benim belki küçük yalanlarımı yakaladın ve ben bu yüzden gelsem bile karşılık bulabilir miyim? İnanamıyorum. Niyetim zafer kazanmak. Niyetim aslında senin gönlünü almak. Seni tekrar hayatıma dahil etmek. Ama şu anda büyük bir sessizlik ve sakinlik, sükunet içerisindeyim. Kontrolü ele almış bir vaziyetteyim ve istediğim zaman bir şeyleri yapacağım. Sanki basiretim bağlanmış gibi hissediyorum. Sana karşı özlem ve arzum has safhada. Hatta seni kıskançlık içerisinden geçiyorum, paylaşmak istemiyorum. Ama bir şeyleri de artık idrak edip aydınlanmaya başladım. Aslında inanıyorum ki bize nazar değdi. İlişkimiz o kadar güzel gidiyordu ki birden bu noktaya gelmemizin ben nazar olduğuna inanıyorum. Senden ben artık aile ve yuva kurmak istiyorum. Peki. Evet, bu zamana kadar duygularımı gizledim. Yalnız kalmaya ihtiyacım vardı. Senden beklenti içerisindeydim. Sen adım atar mısın diye bekliyordum. Ama içten içe sana karşı da tutku ve ihtiras barındırdığım bir süreçten geçiyorum. Senin kalbini o kadar kırdım, seni o kadar incittim ki şu anda bu konuyla ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim.
Ya bu demek oluyor ki canlarım, aklınızdaki kişi gerçekten büyük bir sıkıntılı döngüden, büyük bir sıkıntılı süreçten ilerlediği, bir türlü yolunu bulamadığı, niyeti zafer kazanmak olsa da çok kafa karışıklığı yaşadığı ve bir çözüm arayışı içerisinde olduğunu, sizi de çok fazla kırdığına zaten inandığı bir gündemden geçtiğini bizlere söylüyor. Devam edelim bakalım bizlere aklınızdaki kişi. Şöyle bir spontane okuma olsun. Konuşturalım istiyorum sadece. Ne düşünüyor, ne hissediyor, ne yapacak? Şöyle bir konuşturalım onu. Aramızda biliyorum ki zorlu yollar var, karşıma çıkan bir takım engeller var. Güçlükle çözüleceğine inansam da aşılması gereken bir yol olduğunu biliyorum. Etrafımda ani gelişen beklenmedik olaylarla karşı karşıyayım. Hiç ummadığım anda haberler geliyor. Hiç ummadığım anda belki sıkıntılı ve stresli bir döngüden ilerliyorum. Ama artık bir şeyleri de yoluna koymam lazım. Niyetim senden irtibat kurmak, senden iletişime geçmek, senden bilgi almak. Belki ben bu yüzden ani ve beklenmedik bir adım atacağım sana. Çünkü artık hayatımda fazla olan ne varsa çıkarmaya niyetli oldum. Köklü bir temizlik yaptım, işe yaramayanlardan kurtuldum ve arınmaya niyetli olduğum gündemim söz konusu. Hatta dinlenmeye çekildim, duaya yöneldim. Ruhsal uyanışımı tamamlamak, anlam arayışı içerisine girmek, manevi inancımı yükseltmek istediğim bir döngüden ilerliyorum. Artık niyetim çünkü köklü ve sağlam bir ilişki kurmak, sağlıklı ve huzurlu bir döneme adım atmak, temeli sağlam oluşturmak. Şu anda tek beklentim bu. Bu yüzden hem senden iletişime geçip hem de hayatımda fazla olan ne varsa bunları çıkartmak istediğim bir gündemim söz konusu. Çünkü bakın ikinci tutku kartı verdi bize. Sana tutku ve ihtirasla bağlıyım. Kendimi senden geri çekemiyorum. Çok fazla seni arzuluyor. Çok büyük bir istek içerisindeyim. Ve senden artık aşkı, tutkuyu, şehveti ve ihtirası birlikte yaşamak istiyorum. Çünkü ben gereken bilgelik ve olgunluğa erdim. Artık düşünerek ve olgunca hareket ediyor. Ne istediğimi biliyorum. Ve bu insan sizden yaşça da büyük olabilir canlarım. Ve artık bakın niyeti zaten kara bulutları dağıtmak, o güneşi, o aydınlığa kavuşmak, sıkıntıların çözülmesini istediği, refahlamak istediği, güçlenmek istediği, artık o huzuru, o sıcaklığı tekrar yakalamak istediği bir gündemi söz konusu. Çünkü şu anda kendini sıkışıp kalmış, işin içinden çıkamaz, önünü göremez, zindan içerisinde kaldığı bir gündem içerisinde hissediyor. Ve bu durumda bilinçaltında korkulara, uykusuz gecelere, endişelere, belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenlerin yarattığı kaygıya odaklı olduğu bir döngüden ilerlediğini bizlere söyler canlarım. Bu yüzden artık kendiyle ilgili bir şeyleri düzeltmek için yeniden doğum, masumiyetini ispatlamak, yeniden doğuş, hayatını artık yeniden ve sıfırdan başlamak istediği, yenilenmek istediği, kurtulması, bitirmesi, sonlandırması gereken her ne varsa bunları artık hayatından teker teker çıkartmak istediği bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor canlarım. Devam edelim bakalım ruh hallerinde neler hakim. Bu zamana kadar diyor tilkilik yaptım, tamahkar olmadım, menfaat peşinde, kurnazlık peşinde, çıkarların peşinde koştum. Sürekli kandıran taraf ben oldum. Ama anladım ki şu anda büyük bir bataklık içerisindeyim. Hatalarımdan hatta ders almadıkça daha bir dibe batıyor, daha bir dibe çöküyorum. Kurtulmak istesem bile sanki çırpınsam bile bataklığa daha da çekiliyorum. İçimde aslında derinliklerde yatan cevheri hatırlıyorum. Artık maddi konularda değişim ve yükseliş, kendimin bilinmeyen yönlerimi açığa çıkartmak istiyorum. Bu yüzden hayatımda sessizliğin hüküm sürdüğü bir gündemdeyim. Durgun ve duran bir süreçten geçiyorum ve kendi içimde kalıyor, kendimi dinliyorum. İçimde aslında patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışarı vurmak istiyorum. Öfke ve sinir beni ele geçirmiş bir durumda. Çünkü sensizlik, senle bir şeyleri olduramama, senle bir şeyleri yoluna koyamama, inan ki beni çok fazla geriyor ve büyük bir stres içerisine alıyor. Çünkü arzu ettiğime kavuşamamaktan gelen büyük bir üzüntü, büyük bir özlem ve hasret içerisindeyim. Sana kavuşmak istiyorum. Senin yolunu dört gözle bekliyorum. Sessizliğim bu yüzden hayatımda hüküm sürüyor. Bataklıktayım, dipteyim. Çıkmak istesem de, çırpınmak istesem de sanki daha da dibe vuruyor, daha da yönümü ve yolumu bulamıyorum.
Senden iletişime geçmek ya da sana haber göndermek istediğim bir sürecim var. Hatta hayatımı, seni, seninle ilgili gündemi şöyle bir derinlemesine inceliyorum. Bayağı bir araştırma yaptım. Senden aramı nasıl düzeltebilirim? Sen nasılsın? Senin hayatında neler oluyor? Bununla ilgili çok büyük araştırmalar yaptım. Gündemim söz konusu. Seni bir o kadar çekici, bir o kadar da arzu ve istekli buluyorum. Ve senden haberleşmek, sana bir haber göndermek, iletişime geçmek istediğim bir fırsat kolluyorum. Biliyorum ki şansım var. Biliyorum ki yolum senin yolun. Biliyorum ki sana göndermek istediğim haber var ve biliyorum ki bana o şansı vereceksin. Ve birçoğunuz 12 gün içerisinde ya da ayın 12'sinde iletişim alacağınız, haberleşeceğiniz bir süreciniz çok net bir şekilde üzerinizde birçoğunuzun hakim canlarım. Kolektif açılım olduğu için tabii ki bazılarınız uyarken bazılarınız uymayabilir. Ama 12'li zaman dilimi sizlerin değişim dönüşüm süreci içerisine gireceğiniz, yolunuzu bulacağınız, bu insandan gelecek bir haber ve bu haberde sizden şans isteyeceği bir gündemi olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Devam edelim. Bakalım başka bizlere neler anlatmak isteyecek. Sensiz yarım ve noksan, eksikim. Benim diğer yarım sensin. Ben bu eksik kaldığım süreçte, bu yalnız kaldığım süreçte sana hala aşık olduğumu, sensiz yapamayacağımı ve hissettiğim duyguların gerçek duygu olduğunu kabul ettim. Evet, bu zamana kadar sadece niyetim zenginlikte, sadece niyetim maddi konulara belki odaklanmaktı. Seni bu yüzden geri plana attım ama anladım ki sensiz dünyam eksik, sensiz yalnızım. Ve bakın hem aşık hem aşıklar kartıyla aslında size karşı çok fazla içinde engel olamadığı bir aşkın olduğunu, geri planda durmak istese bile, kaçmak istese bile, yok saysa bile engel olamadığı bir size karşı sevgi barındırdığı bir gündemden ilerlediğini bizlere söylüyor ve gerçekten size aşık olduğunu. Bunu evet çok güzel bir şekilde örtüp gizliyor, saklıyor mu? Evet. Bu duyguları senden gizliyor ve saklıyorum. Ama niyetim emin ol ki senden yeni başlangıç yapmak, sıfırdan başlangıç yapmak, yeniden bir şeyleri oldurmak ve yeni bir aşka imza atmak. Yeniden ya hiç olumsuz sıkıntılı süreçleri yaşamamış olmak istiyorum. Çünkü ben şu süreçte Sana karşı sürekli yükseliyorum. Senden geri kendimi istesem de alıkoyamıyorum. Ben seni gözetliyorum, sen beni gözetliyorsun. Ben seni stokluyorum, sen beni stokluyorsun. Ben böyle olduğuna inanıyor, böyle olduğunu düşünüyorum. Şu anda sana bir su gibi, bir yaşam kaynağım gibi muhtacım. Evet, kendimi sana karşı asılmış bırakmış olabilirim. Ama artık bir şeyleri yoluna koymak için delice cesaret alıp, delice adım atıp, o özgürlüğümü de bir kenara bırakıp, sonunu düşünmesem bile senden bir yola çıkmak için artık o eyleme ve o adıma geçmek istiyorum diyor canlarım. Peki. Bir de konuşturma kartlarımızdan alalım. Bakalım konuşturma kartlarımız bizlere ne söyleyecek, ne söylemek istermiş? Seni aslında unutamadım, unutamıyorum. Bazen benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum. Aslında sen inanıyorum ki benim ruh eşimsin. Bizi hep zorlayan zaten karmalarımız. Bunu çok iyi biliyorum. İnan ki her gün, her gece seni düşünüyorum ve aklımdan çıkmıyorsun. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Hem beni bekle diyorsun hem de beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyorsun. Neden? Neyden korkuyorsun veya neyi yapabileceğine inancın yok. Niye? Sana gelmeyi çok düşündüm. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kaldım. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Bu yüzden beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Yeniye kapı açmama bir türlü fırsat bulamıyorum. Ve seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim. Kendinden emin olamayan, hala biraz olsun ego kasan, ego çalıştıran, taviz vermek istemeyen, geri durmak istemeyen, beklentilerinizin yerine getirip getiremeyeceğine inanamayan ve sizden adım bekleyen hala bir aklımızdaki kişi karşımızda var canlarım. Peki evrenin beni dinleyen sizlere işareti neymiş? Bir de sizler için alalım.
Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana şimdi kudret ve parlaklık getiriyor. Sen yeter ki dönüşüme hazır ol dedi. Yanıp kül olduğun anda, acıyı iliklerine kadar hissettiğin anda kaderin değişecek. Bu sana bir işaret dedi. Şımarıklık bir diğer işaretiniz. Artılarınıza odaklanın ve olgun kararlar alın dedi. Eğer hiçbir şey israf etmeyin. Buna gözyaşınız bile dahil, mutsuzluğunuz bile dahil. İsraf etmeyin ya. Hayatın her alanında kendinize zorluk ve sıkıntıya sokarsanız dedi. Ve bakın kutlama. 26 rakamıyla bir kutlama gündeminiz. Artık hayatı kutlayacağınız, nefes almanın, sağlıklı olmanın size bir hediye olduğunu idrak edeceğiniz, kendi içine dönme vaktinin değil, neşeyle dolma vaktinin geldiğine inandığınız. Evet, bu zamana kadar kendinizi belki sıkıyordunuz, mutsuzsunuz, huzursuzsunuz, belki yanıp kül oldunuz ama şu kaderinizin değiştiğini hissettiğiniz anda, kendinizi değiştirip dönüştürdüğünüz anda inanın nefes almanın, sağlıklı olmanın size aslında hayatta sunulan en büyük hediye olduğunu, kendi içinize dönüp de karamsarlığa düşmek yerine neşeyle dolma vakti ve kutlamalar, düğünler, derneklere katılabilirsiniz veya kafanızı dağıtacağınız ortamlara girebilirsiniz. Bunların size iyi geleceğini kartlarımız söylüyor canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Yeni bir açılımda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.